Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali El İnfitar Suresi bir ile on dokuz ayet. Bismillahirrahmanirrahim. seksen iki El İnfitar. Naziat Suresinden sonra Mekke'de inmiştir. on dokuz, on dokuz ayettir. Manası, yarılmaktır, tır. Göğün yarılmasından söz ederek başladığı için bu adı almıştır. Konusu ahiret alemidir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. bir. Gökyüzü yarıldığı zaman. iki. Yıldızlar döküldüğü zaman. üç. Denizler birbirine katıldığı zaman. dört. Kabirlerin içindekiler dışarı çıkarıldığı zaman. beş. İnsanoğlu, yapıp gönderdiklerini ve yapamayıp geride bıraktıklarını bir bir anlar. altı. Ey insan! İhsanı bol Rabbine karşı seni aldatan nedir? yedi. O Allah ki seni yarattı, seni düzgün ve dengeli kılıp, ölçülü bir biçim verdi. sekiz. Seni istediği herhangi bir şekilde parçalardan oluşturdu. dokuz. Hayır, siz yine de dini yalanlıyorsunuz. on. Şunu iyi bilin ki üzerinizde bekçiler var. on bir. Değerli yazıcılar var. on iki. Onlar, yapmakta olduklarınızı bilirler. on üç. İyiler muhakkak cennettedirler. on dört. Kötüler de cehennemdedirler. on beş. Ceza gününde oraya girerler. on altı. Onlar, kafirler, oradan bir daha da ayrılmazlar. on yedi. Ceza günü nedir bilir misin? on sekiz. Evet, bilir misin? Nedir acaba o ceza günü? on dokuz. O gün hiçbir kimse başkası için bir şey yapamaz. O gün iş Allah'a kalmıştır. Sadakallahu azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.